Hata payı yoktu. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Cafu takım arkadaşlarından özür diliyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Aradan gönderiyor. Enfes şutla çeviriyor. Gol! Gol! Top ağlarda ve tribünlerde kıyamet kopuyor.
Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
After 26 minutes in extra time is number 14, Lionel Messi. Lionel Messi.